Birinci Mursili tehlikeli bir hırs taşıyordu. on altıncı yüzyılda bu genç Hitit hükümdarı akla hayale sığmayacak bir işe kalkışmaya karar verdi. Ordusunu sınırlarının çok ötesine sürdü. Kıvrıla kıvrıla akan Fırat Nehri'ni takip ederek doğruca Mezopotamya'nın kalbine ilerledi. Hedefi ise efsaneydi. Babil'in ta kendisi. Yürüyüş son derece yorucuydu. Askerlerini mutlak sınırlarına kadar zorluyordu. Evlerinden akıl almaz derecede uzaktaydılar. Yine de tüm engellere rağmen Murşili'nin ordusu büyük şehrin savunmasını paramparça etti. Hititler kadim başkenti yağmalayarak muazzam zenginlikler ve Tunç Çağı dünyasının dört bir yanında yankılanan bir şan elde ettiler. Bu, onun mirasını sonsuza dek güvence altına alması gereken bir askeri zaferdi. Ama muazzam bir şan her zaman korkunç bir bedelle gelir. Sefer çok uzun sürmüştü. Mursili uzaklardaki kralları fethederken kendi sarayının gölgelerinde karanlık bir zehir kök salmıştı. Başkent Hattuşa'ya döndüğünde övgü bekleyen bir kahramandı. Oysa Babil'in fatihi arabasından iner inmez kendi ailesi tarafından soğukkanlılıkla öldürüldü. Dünyanın en büyük imparatorluğunun nasıl yok olduğunu anlatan tüm hikayeyi kanalımızda keşfedin.